Merhaba ve bu keşif yolculuğuna hoş geldin. Bugün e, tarihin o bilindik yüzünün biraz arkasına bakacağız. Hatta kilitli sandıklarından çıkan sırlara odaklanacağız. Kayıp uygarlıklar ve antik gizemler.
Evet, oldukça merak uyandıran bir konu.
Elimizdeki kaynaklar, özellikle de Mustafa Özen'in araştırmalarıyla derlenmiş metinler, bize insanlık tarihinin hani bildiğimizden çok daha karmaşık olabileceğine dair bazı ipuçları veriyor.
Hı hı.
Amacımız da işte bu şaşırtıcı bulguları, bazen birbiriyle çelişen teorileri senin için damıtıp e, en can alıcı noktalarıyla ele almak.
Aynen. Bakalım bu metinler bizi nerelere götürecek?
Hazırsan bu gizemli dehlizlerde birlikte ilerleyelim diyorum. Hadi şu sandığı bir aralayalım bakalım.
Sileceğiz. Bu metinler bize sadece ne olduğunu değil, belki de nasıl olabilir sorusunu sorduracak, değil mi?
Kesinlikle.
Bakalım tarihin hangi gizli kalmış köşeleri aydınlanacak, hangileri belki daha da esrarengiz hale gelecek.
İlk olarak e, zihinleri bayağı zorlayan bir fikirle başlayalım. Silüryen hipotezi. Astrofizikçi Adam Frank ve iklim bilimci Gavin Schmidt'in bu düşünce deneyi.
Evet, o hipotez.
Basit ama sarsıcı bir soru soruyor aslında. Ya bizden milyonlarca yıl önce, yani düşününce Silüryen dönem gibi çok çok eski jeolojik zamanlarda başka bir endüstriyel uygarlık var olduysa?
Yani kulağa ilk başta tamamen bilim kurgu gibi geliyor, değil mi?
Tamamen öyle ama dayandığı nokta ilginç. Böyle bir uygarlığın izlerini biz nasıl bulurduk ki? Milyonlarca yıl sonra.
İşte burada işin büyüleyici kısmı başlıyor bence, kanıt arayışının kendisi. Hipotez, hani doğrudan fosil kalıntıları falan değil de, daha çok endüstriyel bir medeniyetin jeolojik katmanlarda bırakabileceği dolaylı izlere odaklanıyor.
Hı hı. Ne gibi izler mesela?
Şey olabilir, mesela atmosferdeki karbon izotoplarında ani tuhaf değişimler ya da okyanus tabanında birikmiş sentetik kimyasallar, hatta belki nükleer aktiviteye işaret edebilecek bazı nadir izotoplar.
Hı hı. Anladım. Yani doğrudan bina kalıntısı değil de kimyasal parmak izi gibi.
Aynen öyle. Milyonlarca yıl sonra geriye ne kalır ki zaten? Tabii şu an için bu e, sağlam kanıtlardan yoksun daha çok kışkırtıcı bir ya olsaydı sorusu.
Evet, bir düşünce deneyi.
Ama tam da bu varsayımsal doğası bile kendi medeniyetimizin kalıcılığını bir sorgulatıyor insana, değil mi?
Kesinlikle sorgulatıyor. Peki ya daha yakın geçmişe, yani böyle elle tutulur nesnelere gelirsek orada da ilginç şeyler var.
Mesela?
İşte Antikythera mekanizması, Antik Yunan dönemi M V ikinci yüzyıl, inanılmaz derecede karmaşık bir dişli sistemi bu.
Evet, o gerçekten akıllara durgunluk veren bir buluntu.
Yani güneşin,